Biraz beyitleyek.
Ben düşmüşüm oğlum.
Arkadaşı öldü. Ah lan.
Dost ikileri kurşun gibiyiz halen. Beni sor nereden düştü birader.
Sırf M24 var diye ben o kadar oyaladı.
He?
Sırf M24'ü var diye o kadar oyaladı beni.
Abu. Helal lan. Helal lan.
Kötüler oğlum. Nereye koştu lan o?
Yaklaşıyor mu dedin?
Buraya doğru koşuyordu. Soldan aldım sesini. Yakında bir ha. Taşta. Ne yapıyorsunuz siz lan? Şu taşta diğeri. Sen onu lootla, ben sağa bakayım. Biriyle. Şu balyayı vurak ya. Balyayı vurdum.
Nereye vurdun lan?
Balya balya sol. Ark. Çaldım. 411 metre.
Ne arıyorsun lan?
Yedi bir tane. Helal. Solda yolda iki kişi var. Nereye?
Turuncu arabaysa ters düştü.
Düşürdüm. Sarı. Öldüler. Sizin amınıza koymadım mı şimdi ben?
Arka bakıyor bak. Koşuyor arka, görüyor musun? Giremeyecek o safe ondan.
İkisi de orada.
Sıkmayacağım ya. Sağ sağ.
Aha. Bir boka yaramadı.
Ya. Biri alana düştü. Sağlı koşuyor.
Öldü değil mi?
Diğeri sağlı koşuyor. Senin önünde.
Öldü lan herhalde. Ana. Beni kaldırsana. Gelmiyor.
Altta bekle, bomba atacağım.
Aha.
Bekle bekle. Sıkma. Soldan yedim. Düşürdüm onu. Sen kaldır beni. Sis atsa.